Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyi olursunuz. Arkadaşlar, bugün Azerbaycan'dayım. Azerbaycan'dayım. Yani orada video çekiyorum. Oranın interneti biraz değil, fazlasıyla kötü. Bizim Wi-Fi'miz onların Wi-Fi'nden çok iyi. Ama kardeşiz diye çok fazla bir şey demiyorum. Yani iyi iyi. Onların interneti iyi. Ama bizim internetimiz onların Wi-Fi'sinden çok çok iyi. Evet arkadaşlar, Leon'la Yıldız Kapmaca'ya. Yıldız Kapmaca'yı galiba. Evet, Yıldız Kapmaca'ya daldık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Yani gel buraya, gel gel gel. Gel oy. 5000 metre öne attı amına. Bu arada videonun sonuna kadar izleyenler yoruma 31 tiz yazsın. 31 tiz. 31 tiz. 31 rakamla bir tiz'e yanında. 31 tiz yazsın yorum arkadaşlar. Evet, kazandık. İlk oyunumuzu kazandık. Bakalım ne verecek ilk oyunumuzda. Ender. Bu arada çok garip bir dil. Dilde daldım ya. Acayip garip. Ne verdi? Jeton katlayıcı. Evet, bir galibiyetimiz tamamlandı. Geçelim ikinci saldırımıza. Tamam, geçelim. Geçelim ikinciye. <coughs> Evet arkadaşlar, yorumlar diğer videolarımda belirttiğim gibi bugün, yani bu aralar hastayım, o yüzden videolarımda öskürürsem kusuruma bakmayın. <clears throat> Evet. Bu arada Cordelius aldım. Yine yıldız kapmacayla devam ki. Bu da ikinci galibiyetimiz olsun inşallah. Olar inşallah ikinci galibiyet. Haydi bakalım. Canım azdı, kaçtım arkaya doğru. Şimdilik. Bakalım. Vur vur vur. Bu arada Cordelius'un menzili uzun olsaydı var ya, tadından yenmezdi. Herkes Cordelius alırdı. Menzili kendi boyuna göre iyi. Çok iyi. Menzili çok iyi. Kendi boyuna göre çok iyi. Menzili.
Evet arkadaşlar. Bakalım kazanacak mıyız? Ulti dal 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 dal. Hayır hayır, tane bir, tane bir, tane bir, tane bir, tane bir. Tane birdi. Hayır, tane bir. Hayda. Bu arada Leon'u fullemeye doğru gidiyor. Leon 10 seviye oldu. Evet arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve buradan da galibiyetimizi aldık. Bundan da Süper Ender'e verdi. Aldık. Yani ikinci galibiyetimizi aldık. Bakın Süper Ender verdi. Boktan. Bu arada yine Asurca arkadaşımla girdim. Yani o da yepyeni içerikler üretiyor. Kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Çok bomba gibi bir içerikler üretiyor kendisi. Kendisi 1.1 idi galiba. 1.1 bin aboneye sahip. Bu arada 20 aboneydim. 17 aboneye düştüm. Hayırdır lan? Abone olanlar abonelikten çıkıyor. Hayır hayır. Mega bak sen. Bu arada Leon'un ultisi var. Leon çok tehlikeli. Çok çok tehlikeli. Bu arada arkadaşlar inşallah 100 abone oluruz. Videoma 5 like gelsin. 5 like gelsin mükemmel. Bu arada az önce belirttiğim gibi videomu sonuna kadar izleyenler 31 tiz yazsın. 31 tiz. Tamam. Ay Leon'a bak dedim ya, ultisi var. Bot Leon. Dördüncü olduk. Eksi bir kupa. Bu arada bu dil çok garip bir dil. Bakın. Frank acayip bir yazı yazmış. Şimdi Rico ile dalıyoruz. Ortalığı yıkıyoruz. Yine yıldız kapmaca girdik. Bakalım inşallah kazanacağız.
Let that 808 right out though.
Bu arada arkadaşım da Colette seçti. Ben de Rico'nu. Rico bu arada Royal Pass diyecektim. O ne lan? PUBG'deki Royal Pass aklımda kalmış aman. Bu Brawl Pass karakteri bu Rico. Karakteri diyorum, kostümü. Bu hesaba tamı tamına 3 Royal Pass alınmış. Alınmış derken almışım. Bu hesaba. 3 kere arda arda. Bu arada biz sıfırda kalmışız. Ne ayak lan? Ne ayak lan sıfırda kalmışız? Onlar 9-1-0. Yarram. Bu arada dediğim, az önce yine belirttiğim gibi videomu sonuna kadar izleyenler 31'siyiz yazsın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öne geçsin, öne. Ananı. Hayır lan.
You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah.
Kaybettik.
I don't even know what else to say. Let that 808 right out though. Yeah.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağı tarafta like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Şarjım bittiği için videoyu kestim. Yani çok kısa, çok kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bay bay.